Girin. Aa, gelsene babacığım.
Uyuyorsun sandım.
Hayır. O gece kendimi hayal ediyorum. Saçımı nasıl yapayım, sen de fikir versene. Böyle mi daha iyi? Böyle mi?
Bilemedim ben. Deniz Hanım ya da Bihter'e danış. Otursana konuşalım biraz.
Ne oldu?
Nihal, bu resital senin için çok önemli. Biliyorum. Heyecanını, sevincini herkesle paylaşmak istiyorsun, anlıyorum ama... Keşke kimleri davet edeceğine birlikte karar verseydik.
Senin tanımadığın hiç kimseyi çağırmadım ki.
Süleyman Efendileri kastediyorum. Nesrin'i, Cemile'yi. Biliyorsun yaşadığımız tatsızlığı. Bihter'in rahatsız olacağını düşünmen lazımdı.
Sorun olmadığını söyledi.
Öyle söyleyecek tabii.
İnat yapıyorum gibi mi oldu?
Aynen.
Yok öyle bir şey babacığım. Aklımın köşesinden bile geçmedi.
Biliyorum, biliyorum ama yanlış anlaşılabilir.
İstersen konuşurum Bihter Hanım'la, açıklarım.
Yo, onunla değil. Diğerleriyle konuşup davetini geri alman daha doğru olur.
Ne diyorsun? Olur mu öyle şey? Çağırdım bir kere.
Nihal'cim, olay daha çok yeni. Etkilerini henüz tam anlamıyla silemedik üstümüzden. O kadar sıcak ki yeniden alev almaya çok müsait. O olayda Bihter tamamen haksız değildi, inan bana. Ben Süleyman Efendi'nin hatırına ılımlı davranmaya çalıştım. Ama onlara ben de kırılmadım desem yalan olur. Şimdi böyle bir durumda her iki taraf da yanlış anlayabilir. Taraf olduğumuz düşünülür.
Öyle mi diyorsun?
Dengeleri korumak zorundayız Nihal.
Anladım.
Benim müdahale etmem doğru olmaz. Bir yolunu bulup bunu halletmen lazım kızım. Kırmadan, incitmeden. Yıl sonu gösterisini dinlemeye gelsinler. Ama şimdi hiç uygun bir zaman değil.
Ne diyeceğim peki? Nasıl söyleyeceğim?
Bilmiyorum. Düşünelim bakalım.
Oh çok şükür. Hiç gelemeyeceğiz sandım. Yürü yürü. Oturayım bir an önce. Ayaklarıma kara sular indi vallahi. Oh.
Hala çalışıyorsun sanıyordum. Baktım çalışma odasında yoksun. Sonra burada olduğunu söylediler.
Oyalanıyorum. Peyker gitti mi?
Gitti. Kahve içer misin?
İçtim. Sen kendine koy istersen. Bihter, Nihal'le konuştum. Süleyman Efendiler resitale gelmeyecek. Konuşup bir mazeret söyleyecek.
Benim için önemli olmadığını söyledim. Niye böyle bir şey istedin ki Nihal'den?
Doğrusu buydu çünkü. Nihal resital heyecanından yaşananları unutmuş gitmiş. Onları davet ederken hiç düşünememiş.
Şimdi Nihal benim istediğimi düşünüp tavır alacak bana.
Hayır canım. Nedenleri bir kez daha izah ettim. Anlayışla karşıladı.
Gerçekten benim için problem değil. Yine de düşündüğün için teşekkür ederim.